Süper. Hamit Bey, sorularla devam edelim isterseniz.
Evet Hamit.
Leyla Hanım sormuş, Leyla Çankaya Ankara'dan. Merhaba Hamit Bey, e, şu ana kadar kime medikil verdiysem bentonit, e, kabızlık şikayeti e, geldi. Sebebi nedir acaba?
Şimdi evet, bu konuyla sık sık karşılaşıyoruz. Ee, ve tekrar tekrar bunu defalarca anlattık aslında. Ee, bentonitin iyileşme krizlerinden birisi bu. Ee, on beş gün, yirmi gün, bir ay, bir buçuk ay hafif olabilir. Hafif de fazlalaşabilir. Bu süreyi atlatsınlar. Yani ben herkese söylüyorum. Bu süreyi atlatın. Atlattıktan sonra bağırsağınız müthiş düzelecektir. Aslında bentonit kronik bazı kabızlık hastalıklarında da çok önemli çözüm. Bunların da yorumlarını okuyoruz zaman zaman. O nedenle bu tür kişilerde miktarı yarıya düşürsünler. Ne kullandırıyorsak önerdiğimiz rakamı. Yemekten bir saat sonra kullansınlar. Çok daha tolere edici vaziyette. Bir, bir buçuk aydan sonra bağırsaklar müthiş bir düzene girer. Bunu atlasınlar yani.
Tamam. Evet.
Çünkü bağırsakta <clears throat> bir takım bakterilerin dengesi kurulurken su tüketen bakteriler var. Yani kendilerini yok eden bir ürün geldiğinde bunlar e, akıllı hareket eden varlıklar gibi, Covid nasıl akıllı hareket ediyorsa bu da onlar da öyle hareket ediyor. Bir takım iyileşme krizleri yaratırlar. Son derece normal ama bu süreyi atlatsınlar.
Tamam.